Oy! MK artı Groza da vermezsin be abi. Ananı satayım, o ne? 3 kişiler. Onuna 10 4 oldu. Mermim var. 20 mermim var.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Reis tut şunu. Lan. İndir o. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğan. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG'de One Man Squad serimize Pilot Plaza'da kaldığımız yerden inşallah silahlı bir şekilde devam edeceğiz. Kankam bana şuradan bir otomatik silah verirsen var ya, ben buranın içinden dışından geçerim. En sonrakine abi şaka mı yapıyorsun sana? Otomatik silah ve bir tane yelek ya gözü. Ondan sonra ya fişek veriyor, yanında da S12 veriyor ya. Bay Doğan S12 challenge mi yapayım lan? Çekeyim mi aga videosunu? <laughs> Yapıyorlar bak burada. Ben siz vuruyorlar adamları, sonra Bay Doğan abi niye kilin yok, Bay Doğan abi niye savaşmıyorsun kardeşim, azıcık yanıma insenize, niye uzağa iniyorsunuz ya? Bak tipe bak, tipe tipe aslanım. Gelirim öyle.
Enemy.
Oo reis refleks atacak bana ha, dur dur, bunlar oyuncu abi.
Enemy down.
O zaman sana şöyle bir 1000 IQ.
Enemy. Enemy down.
Aynen kardeşim, hala oradayım. Aynen oradayım. Sen hala oraya bakmaya devam et. Belki beni orada falan bulursun. Bir dakika arkadaşlar. Aha bomba, onu alacağım abi. Şöyle 1000 IQ bir bombam var mı? <laughs> Bir 1000 IQ bomba attım gibi, ne diyorsunuz? Tuttu sen şunu. Abi nasıl patlamadı? Nasıl kaldırma onu bak. Kaldırma onu bak bak.
Enemy.
Yapma öyle şeyler.
Enemy down.
Abi 20 mermim var. 20 mermim var. Reis tut şunu.
Enemy.
Lan.
Enemy down.
Nasıl sağ çıktı dayı buradan? Nasıl sağ çıktı dayı buradan? S12'den kan çıktı. Bak bir kere S12 kullanayım. <laughs> Mermi bitti. S12'yi çekeyim vurayım dedim. 10 daha hasarını saymadı arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Lay bu silah beni hiç sevmiyor ya. Rakipte de olsa sevmiyor. Bende de olsa sevmiyor. Hasar saymadı. Allah'tan 3 tane UMP mermisine de rakip öldü. Derken o Thompson alacağım ben abi. Thompson yakın mesafede deşiyor. UMP de deşiyor tabii ki ama Thompson vazgeçilmez kankam. Aa.
Enemy.
Nereye giriyorsun abi?
Enemy down.
Gol ya. Kan çıkma bir kere de ya. De şu kan yüzünden var ya, ben neler neler çektim arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir dakika. Bu arada arkadaşlar şu şeyi de atacağım. Bugün bu maçta belki şey yapabilir miyiz ya? Güzel maç çıkarsa tek maçlık bir video olur. Eğer tek maçlık videonun devamını istiyorsanız yorumlar kısmına yazın ya da çok maçlar mı olsun birleştireyim mi? Onu da yorumlar kısmına kesinlikle fikrinizi yazın. Ona...
Enemy. Enemy down.
Aslanım bak böyle botçuklara sprey atıyoruz abi. Ondan sonra adam silahını sekmiyor, silahını sekmiyor kardeşim. Allah iyiyim kaydı lan.
Enemy down.
O bak. Abi var ya, Antalya yanıyor arkadaşlar, yanıyor. Hava o kadar sıcak ki. Eğimim meyimim yanıyor abi. Böyle fena kayıyor ya eğim. Şu şeyin bir gelsin de önce beni. Bakayım ne getirecek abisine. Abisinin gülü. Ne getiriyor bakayım bana? Ne verecek acaba?
Oy! MK artı Groza da vermezsin be abi. İkisini de alayım mı abi? Dur. Groza'yı da alayım arkadaşlar. Bir dakika dur. Alacağım lan, Groza'yı da alacağım. Vallahi dur, uzatılmış da varmış. Ananı avradını abi. Lan bu ikiliyi Baydoğan'a verirsen Baydoğan neler yapmaz ki abi. Siz bittiniz oğlum, bittiniz. Bak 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 abo. Olsun abi olsun. En son ikiden mi korkacağız kardeşim ya? Dayı sen de gelir misin buraya? Buraya gelirse ortak karışır bak, bekle dur. Tamam sen gelme o zaman dayı. Bir dakika. Arkadaşlar birazcık temkinli oynamakta yarar var. S12'leri var. Bak bak bak, vurayım mı lan? Ya kan çıkıyor ama ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ben kabul etmeyeyim arkadaşlar böyle bir şey. Bir dakika dayı, çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Oğlum kan bagına ya. Kan bagına bak ya. Oğlum. <laughs> Ya çıldıracağım abi. Hem kolsuzluk yapıyorum. Bak bu arada geliyor abi bak. Ananı satayım, harbiden geliyor lan. Dur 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 dur. Reis bak, elim su gibi su gibi abi. Burası çok sıcak kanka. İndir onu. <laughs> İndir onu, indir onu kanka. İndir onu. Geleceğim mi direkt? Gel bakayım, gel gel. Üstüne atlayacağım ben de. Bir dakika, duydu herhalde beni. Ah şapşiğim benim. Sen orada canını mı toparlayacaksın? Sonra gelip beni vurmaya mı çalışacaksın? Ben sana kıyamam abi. Ben sana kıyamam. Güzel oldu. Aa bak. Ben gerçek sandım lan. Birazcık bana 7.62 verirsen ben buradan birazcık bomba abi. Bombalar var, bombalar. Kesinlikle one man squad maçlarda bomba kullanmıyorsanız kullanmaya bakın abi. Sen de böyle kanka. Böyle güzel bir icat olamaz abi. Bombayı atıyorsun, keyfine bakıyorsun. <laughs> Aa, alan dışında bot var lan. Gel onu da vurak arkadaşlar. Onu da vuralım mı? Seni de vurayım mı kardeş? Olur mu? Aa, şunu da çalayım abi. En azından killimizi yükseltir arkadaşlar. Hem Avrupa sıralamasında... Aha bot. Avrupa sıralamasında da ilk 30'da kalmayı hedefliyoruz sonuçta. Belki de duruma göre daha da ilerleriz. Canlı yayınlarda sizlerle beraber oynarken falan bayağı bir bayağı bir ilerliyoruz. O yüzden bayağı güzel olacak gibi ama. Bu arada arkadaşlar siz de buraya kadar izleyip hala videoyu beğenmediyseniz ayıp ediyorsunuz. Hemen şöyle aşağıdan videoyu beğenip YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 100.000 aboneye doğru adım adım ilerliyoruz. Benim bir yolda destekleyen hepinize çok ama çok teşekkür ederim abi. Yani desteklerinizi esirgemeyin. Varsa böyle lite oyun arkadaşlarınız onlara paylaşabilirsiniz. 100.000 aboneye gerçekten çok ama çok az kaldı. Bayağısını tamamladık derken buralarda karışır dayı buralar. Karışır buralarda dayı. Bir dakika.
Bir dakika kardeşim. Bunlar bomba atılır mı ya? Benim 3 tane bombam var abi. Biz neyiz? Bombacı mülayimiz. Sana şöylesinden abi olmaz böyle bak, olmaz bak. İkisi de orada kankam. Sen şöyle patlarsan ona, aldın onu, aldın onu abi, yapıyorsun bu sporu lan, bu ne? <laughs> Lan o ne? O ne abi, masum masum yürüyor ama benim bombamı da patlarsın kardeşim, yapacak bir şey yok abi. Dur dur şu diğerini bitirelim biz onu birazcık lootundan bomba alalım. Bombaları harcadık arkadaşlar. Aa, 6x vardı ya, 6x de güzel olur ya. Şu 6 var ya, normal 3x'ten daha çok seviyorum ya. Harbi diyorum. Oo. Tamam, her şeyimiz iyi. Oo, gördünüz mü? Tipleri gördünüz mü abi? Tipleri gördünüz mü ya? Bak. Oo, bir alttan bir üstten bakıyor. Sniper olabilir abi. Hiç riske atmayacağım. Sniper'ın kendine sakla kardeşim lütfen. Lütfen böyle şeyler kabul etmiyoruz. Lütfen yani, anlatabildim mi? Smoke var ya. Şu arabayı buradan almam lazım. <laughs> Ulan var ya, adamlar onları görmediğimi sanıyor herhalde. Araba bindiğim ama sprey falan başlayacaklar. At şurayı dayı. Dur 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 dur. Tek misin lan sen? Tek tek tek. Tamam gel abi, takip et beni. Takip et. Masum masum gel bana doğru. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Bir dakika bir dakika. Geleceğim mi hala? Sen niyetli misin gelmeye? Bak. Ananı satayım, gel lan. Allah. İki kişiler. İndir o S12. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kaç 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 kaç. Hayır reis, hayır reis, hayır reis. S12 olmaz bak. S12 olmaz. S12 bir dakika. Ben şurada kit basacağım abi. Hemen kitimi basacağım. S12'm var mı? EK ile onu delik deşik ederim ama bir canımı toparlamam lazım. Bir dakika. Bak. Ulan sen bana lobide sürüm atan değil misin lan? Ulan bu ilk Biden var ya. Sen ne oldu lan? Artistik yapıyordum ben lobide. Ha? Sen sürümleyeyim oğlum seni. Bak Baydoğan'a yanlış yapılmaz ha. Ayık olun. Seni sürümlerim kardeş. Geber bakayım sen. Aa, ölmemen lazımdı lan. Benim sürüm atarken ölmen lazımdı. İstediğim olmadı arkadaşlar. TikTok ekmeğe çıkmadı. Sen var ya sen var ya sen adam ol. S12 kullanmayın dayı. Gerçekten bıktım dayı ya bu işten. Adam maç sonuna kadar S12 oynuyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yakına girdiği an direkt S12'yi çekiyor ya. <laughs> Bu nasıl oyunculuktur abi? Dur. 20 kill yaptık lan. Oo, bayağı güzel arkadaşlar. Bayağı güzel killimiz var. Alana doğru ilerleyeceğim de. Nereye gidebilirim ben bu alanda? Tepeye oynayabilir miyim lan? Dayı buna tepeyi de almışlardır ya. Ulan var ya. Harbi diyorum, bu tepeyi aldılarsa bizim işimiz gerçekten zor ama unutmayın. Biz kimiz? Biz Bay Doğan'ız abi ya. Bize fark eder mi ya? Fark ederse terk eder abi. Bir dakika.
Lan çıkalım biz de tepeye. Aldılar mı acaba? Ananı satayım, o ne? 3 kişiler. Anana avradını 4 oldu. <laughs> Kaç Allah için kaç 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 kaç. Bastım bastım. Vallahi bastım, ne oluyor dayı? Ambulans var ya, ambulans benim için geliyor herhalde. Ambulans pardon, Allah şifa versin de. Gerçekten benim için geldiğini falan düşündüm bir an, orada 4 kişi görünce. Dedim ayva yedik herhalde arkadaşlar. Bekleyin abi bekleyin. Ben buna bir bina IQ yapabilir miyim lan aslında? Bir dakika şu tepeye, abi tepeyi de göremiyorum ki. Şu yukarılara çıkarken bir dakika sıkma değil bana. Abi tiplere bak, orada ne yapıyorlar lan 4 kişi. Bir dakika ben bundan var ya arkasından dolaşırsam çok güzel olur bu arada. Onları ben orada delik deşik eden derken 6 kişi kaldı. Botlar anı ölmeye başladı. Bir squad tepede alırsam 24 kill. Ama gerçekten çok zorlu bir fight olacak abi. O fight alırsam bu video YouTube hak etti ve gerçekten like hak etti arkadaşlar. Ya dayı bir dur. İn ya şu arabadan in. Koşacağım dayı, koşacağım. Çık şuraya. Eğer orada var ya sonra şu an benden başka bir adam daha var. Bu adamlar oyalarsa belki bir şansım olur. Aha. Lan. Vallahi vallahi durdurduk. Bas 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 bas. Çatışıyorlar lan. Oğlum bir vuramadınız ha adamı. Allah'ım bir dakika. Hazır mıyız? Chat. Geliyor ha One Man Squad. One Man Squad kralı bir takıma kafa atıyordu. Erkan onlar da vurdu. Sen. Yat oğlum ya aşağıya fukra. Fukra. Gel buraya. Bir dakika bir dakika. Bunlar yürek yemiş bak. Oo, sakin ol şampiyon. Sakin ol. Bir dakika abi. Bir dakika. MK'sı olan bir Baydoğan'ı öyle istediğin gibi rush atamazsın abi. Aa geliyor, bekle. MK ile vuracağım lan sizi. Lan sizi MK ile delik deşik ederim lan ben. Hayırdır lan siz? Usta kan çıkıyor. Usta geldi buraya. Birebir kaldık oğlum. Birebir kaldık. At şu bombaya. MK ile sizi delik deşik ederim var ya. Gel lan buraya sen de. Oğlum hayırdır lan. Biz de erkeğiz. Oğlum o bomba nasıl oraya gitti? Çık oradan, çık oradan. Allah'ım gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya ya. Gel buraya. Mükemmel bir maç. Ve buradaki One Man Squad gerçekten bence like hak etti arkadaşlar. Ne diyorsunuz? 24 kill almayı başardık abi. Yani One Man Squad King. Gerçekten King abi. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videonun devam için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki One Man Squad videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.